Ne büyük nimetmiş değil mi? Çayı koydum gel diyebilmek bir dosta. Derin sohbetler etmek çay kaşıklarının sesleri arasında. Ne güzelmiş. Çiçek açan kayısı ağaçlarının mis kokulu leylakların altından yürümek. İçine çekerek kokusunu doya doya. Papatyalar toplayıp taç yapmak saçlarına. Ne büyük nimetmiş çocuklarınla bir parkın yolunu tutmak. Onların salıncaktaki gülümseyen yüzlerini seyretmek. Okula bırakmak sabah vakitlerinde ve dolaşmak bir hafta sonu bütün gün bir alışveriş merkezinde. Ne güzelmiş. Yağmurda yürümek bir şemsiyeyle yahut bir bankta oturmak güneşli bir günde. Sonra binip gitmek bir otobüse, bir vapura ya da martılar eşliğinde. Ne büyük nimetmiş. Her gün farkında olmadan yürüyüp gittiğin o cadde. Selam verip tanıdık esnafına geçtiğin sokaklar. Gökyüzünde süzülen kuşlara çevirmek yüzünü. Ne güzelmiş. Yine gelir değil mi bahar? Yine uzamaz kış bu kadar. Ama bu kez biliriz kıymetini, değil mi?